Şimdi devamında sorumun şu şekilde. Ahir zamanda yeniden hilafet kurulacak mıydı? Halife kim olacak? Bu konuda bize hadislerde bilgi veriyor mu efendim?
Tabii tabii. Ee, çok veriyor. Çok bilgi var bu konuda hadislerde. Ee, ahir zamanda hilafetin yeniden kurulacağı e, dair yani haberler vardır hadislerde. Bazı e, olaylardan da bahsettik. E, bunun e, zaten çok gerekli olduğunu da biraz evvel söylemiştik. Ama esas sorumuz ha- halife kim olacak? Hilafet yeniden nasıl kurulacak? Bunların cevabını da Kur'an ve hadis ışığında bulmaya çalışmamız gerekir. Kur'an-ı Kerim'de bu e, ayet daha önce de e, bahsettik. Kur'an-ı Kerim'de e, Nur suresinin elli altmış ayetinde Allah Teala şöyle buyurur. E, sizden öncekilere halife kıldım gibi sizi de halife kılacağım. Yani Müslümanlara şöyle diyor Allah Teala. Ve tarihe baktığımızda her ne zaman bir ümmet dağılıp parçalandığında Allah tarafından bir nebi gelip ümmeti toparlamadıkça hilafetin onların kendisi tarafından kurulmadığı görülecektir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, hadislerinde de geleceğe dair birçok haberler vermiştir. Ve bazı mesela hilafet otuz sene devam edecek. Bu da Müslim Ahmed bin Hanbel'de yer alan bir hadistir. Aynı zamanda çok uzun bir hadistir. Hazreti Hüzeyfe radıyallahu teala anh'ın rivayet ettiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu ki aranızda peygamberlik bulunacak. E bu da Müslim Ahmed bin Hanbel'de yer alan bir hadisi. Aranızda peygamberlik bulunacak. Yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber oldu. Ondan sonra Allah ne zamana kadar isterse devam edecek. Sonra Yüce Allah onu kaldıracak. Sonra peygamberlik yolunda hilafet olacak. Allah ne zamana kadar isterse devam edecek. Sonra Yüce Allah onu kaldıracak. Sonra dişleyici yani eziyet verici padişahlık olacak. Allah ne zamana kadar isterse devam edecek. Sonra Yüce Allah onu ortadan kaldıracak. Sonra zor kullanarak iktidarı ele geçen padişahlık yani diktatörlük olacak. Yüce Allah ne zamana kadar isterse o devam edecek. Sonra Yüce Allah onu ortadan kaldıracak ve sonra tekrar, bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müjde veriyor, tekrar peygamberlik yolunda hilafet kurulacak ve bundan sonra da Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sustu. Yani bu hadisten anlaşılan şudur ki Hilafet-i Raşide'den sonra birçok padişahlar, krallar olacak ama onlar gerçek Raşid halifeler olmayacaktır. Ve fakat ahir zamanda gerçek hilafet yeniden kurulacak.
Murabbi sahip, cezakumullah ve ahsenel ceza. Yani sizin de ifade ettiğiniz gibi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerinden de anlaşıldığı gibi ahir zamanda kurulacak olan ilahi hilafet bugün yeryüzünde mevcuttur ve İslam'da birlik ve beraberliğe de bugünlerde ne kadar çok ihtiyacımız var. İnşallah bütün insanlar bu ilahi halifenin elinde birleşerek o gücünü dünyaya gösterebilirler. Sevgili seyirciler, şimdi programın son bir iki dakikasındayız ve değerli mürebbimiz Raşit Paktürk Bey'e e, efendim Nur Suresinin elli altıncı ayetinde bahsedilen hilafet, hilafeti Raşide midir yoksa başka bir hilafetten mi söz ediyor efendim?
Efendim orada bahsedilen hilafet, ama tabii ki zaten bir de hilafet, hilafet ala minhacin nübüvvedir.
Kısaca bahsedin çünkü süremiz bitmiş.
Bahsettik ya onu açıklama.
Evet.
Neden? Bakın orada diyor ki Allah söz veriyor kime? İman edip salih amel işleyenlere söz veriyor.
Evet efendim.
Peki dünyevi bir kraliyet için iman ve ne diyeyim salih amel şart değil ki. O kadar.
Teşekkür ederim. De, sevgili seyirciler, programımızın sonuna geldik.